Hayat işte. Yüzümüz güldü, yüreğimiz gülmedi. Güvendik, aldandık, sevdikçe kaybettik. Canım dedik, canımız yandı. Gülüm dedik, güllerimiz soldu. Sıcacık kalbimiz soğudu, buz gibi oldu. Sustuk, sabrettik, yüreğimiz yandı. Ve en acısı da iyi olanlar değil, iyi oynayanlar kazandı. Öyle ya, yaşımız değil, yaşadıklarımız öğretiyor bize hayatı. Yaşadıklarımız. Ne güzel söylemiş Yunus Emre. Bir avuç toprak, biraz suyum ben. Neyimle övüneyim ki? İşte buyum ben. İşte buyum. Buraya kadarmış. Kısmetimizde yokmuş, ne diyelim. Hayat bana güzel şeyleri hak etmediğimi defalarca hatırlatmıştı aslında. Ama ben pes etmedim. Oysa en çok da bu yıpratıyor insanı. Hiç yorulmam sanıyorsun ama yoruluyorsun dostum. Olmayacak hayaller peşinde tüketiyorsun kendini. Dönüp baktığında tek gördüğün şey koskocaman bir hiç. Hiç. Bir süre sonra canın daha fazla yanmaya başlıyor. Değmeyecek insanlara harcadığın zamana yanıyorsun. Olmayacak kişilerle tükettiğin ömre, biten ümitlerine, kaybolan yıllarına, mahvolan geleceğine yanıyorsun. Dilinde kocaman bir sözcük kalıyor sonra. Keşke, keşke diyorsun, keşke. Sonrası mı? Sonrası ziyan, sonrası hüsran, sonrası, sonrası viran, viran.